Üretici dostlarım merhabalar. Sizlere bugün plastik koyun altlığını anlatacağım. Altlık bilindiği üzere küçükbaş hayvanlarda hayvan konforu ve hayvan sağlığı için elzem bir gerçek. Altlıklar dünyada uygulaması olarak 5 çeşit yapılıyor. Genelde tesviye edilmiş topraklar, bunun dışında sap veya samanla, kaba samanla, bunun dışında demirle ya da tahtayla ya da elimizdeki numune ürünler olan plastiklerle sağlanıyor. Bizim kendi üretmiş olduğumuz firmamızın plastiğini genel olarak tanıtacak olursak arkadaşlar, şu şekilde baktığımızda buradan buraya 50 santimlik boy olduğunu ve buradan yani endense 30 santimlik boya sahip olduğunu görüyoruz. Yine bunun yanında göz aralıklarımızın 6 santim boyunda ve 1.65 milim, 1.65 santim boyunda olduğunu biliyoruz. Bunun dışında yine ürünümüz görüldüğü üzere 4 santim et kalınlığına sahip. Ayrıca ürünümüzün arka yüzünde omurgalı bir çerçeve ve bunun yanında 7 santimde bir iki tane peş peşe olan omurgalı taşıyıcı ana kolonlar, bir diğer 7 santim yanında yine iki tane taşıyıcı ana kolonlar ve yine arada iki tane farklı ana taşıyıcı büyük kolonlar ve ortada yine yükü çeken bir başka ana taşıyıcı kolon var. Bunun dışında her bir gözün içerisinde 4 tane sağ ve solda 4'er tane, ortada ise 5 tane feder dediğimiz gözler var. Değerli dostlar, burada istenen şey bu ürünün kırılmaması. Bunun için uzunca süredir orijinal ve geri dönüşüm malzemelerle ürün denemesi yaptık. Ciddi noktalara ulaştık. İşin bir kötü yanı var, o da şu: özellikle pandemiden kaynaklı dünyada ham madde sıkıntısı yaşanıyor. Örneğin biz bu kalıba başladığımızda 4 ay önce 1500 dolarlara yakın olan fiyatlar bugün 2500 dolarların üzerinde ton olaraktan böyle bir olumsuz durum var. Buna karşın biz de mümkün mertebe kaliteli ve ekonomik bir ürün üretmek için elimizden geleni yapmış olduk. Ürünümüzle ilgili genel anlatabileceklerim bunlar. Hep beraber ürünümüzün kalite testlerini genel hatlarıyla yapmış olacağız. Sırasıyla ürünlerimize burada bir tane geri dönüşüm, elimizdeki kırmızı renkli olan ve iki tane şeffaf renkli olarak gördüğünüz iki tane farklı plastik ham maddeden Denemeler yapacağız. Ve bu denemelerde şunu bilmemiz gerekiyor. Bu iki madde, yani bu iki malzemenin ham maddesi plastik ham maddelerin orijinal granüldendir. Diğerleri ise geri dönüşüm, nitelikli geri dönüşüm malzemelerdir.